Herkese merhabalar. Nasılsınız? Hocam bu gram altın yedi yüz elli liranın altına düşmedi. Amerikan on yıllık tahvil faizleri bir doksan üçten kapattı. Hani Amerikan on yıllık tahvil faizleri en önemli göstergeydi. Amerikan dolar endeksi seksen sekiz bandında, seksen yedi bandındayken şu anda doksan dört ellilerde. Ons altın fiyatları da bin sekiz yüz sekiz. Ons gümüşte on beş dolara düşmedi. Maalesef yirmi iki dolar elli sentte kapattı. İçeride de gram T L tarafında baktığımızda bu kadar parasal sıkılaşmaya, bu kadar içeride kredi maliyetlerinin yükseltilmesine, bu kadar aşırı derecede arz yönlü tüketim talepli işlemler yapılması, tüketimde yapılan bu zamlar enerji, elektrik, doğalgaz tarafında talebi azaltmasına rağmen enflasyonda resmi verilerde kırk dokuza yakın geldi. Biz bunu ortalama olarak enflasyonu yüzde elli baz alırsak, en azınkinde yüzde yüz on alırsak, kendi enflasyonum benim yüzde doksan yüz bandında. Ben ne yaparım? Hocam beni hiçbir resmi veri, hiçbir özel veri ilgilendirmez. Ben enflasyonumu kendim ölçerim. Ee, ne diyelim şimdi burada? Ya bu şartlar altında işte Amerikan tahvil faizlerindeki sert hareketler, Euro bölgesinde Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın şahin söylemleri, Britanya'da İngiltere'nin Merkez Bankası'nın faiz artışları ve bu önümüzdeki Şubat ayı işte faiz arttırdı, Mart'ta da faiz arttıracak. Amerikan Merkez Bankası tarım dışı istihdam verisinin bu denli yüksek gelmesiyle eli mahkum zaten faiz arttıracak. E, ons altın bin sekiz yüz doların üstünde. Ons gümüş yirmi iki dolar elli sent. İçeride de gram altın tüh bir türlü yedi yüz elliye düşmüyor. Dolar da her ne hikmetse bu kadar para anlamında arzın kısıtlanması, kredi faizlerinin uçurulması, arz yönlü destekler, yani nedir? Bir ürünün arz yönlü desteklenmesi için talep yönlü kısmanız lazım. Arz yönlü fiyatlar düşer, kahretsin. Arz yönlü fiyatlar artmaya devam ediyor. Gıda, enerji. Hocam I M F'siz I M F programı uyguluyoruz. Farkında mısınız? Bu şartlar altında Amerikan doları on üç liranın altına düşmez. Düşmez diyen adam bir. Düşsün yazın. Gram altın yedi yüz elli liranın altına düşmez. Düşer diyenler yaz. Gram gümüşte dokuz lira, otuz dokuz lira yirmi bandı var. Aşağı yönlü düşmüyor işte. Niye düşmüyor? Ons desteği var. Yurt dışında yaşanan enflasyon kaynaklı Birleşik Devletler'de on yıllık tahvil faizleri bir doksan üç. Amerika'nın yeni cumhuriyet rekoru mini anlamda, yoksa yetmişlerde on altıya çıkmıştı. Bugün bir nokta doksan üç konuşuyoruz.
İyi de hocam, Amerikan on yıllık tahvil faizleri bir doksan üçü gördüğünde içeride dolar T L on üç lira elli kuruşta çakılı kaldı. Olabilir. bir altmışlara bir ellilere düştüğünde de on üç lira elli kuruşta çakılı kalacak. Bu da bir dans gibi düşünün. Her dansın da bir sonu var. Hani kavalyeni alırsın, dansa başlarsın. O dansı istediğin kadar uzatabilirsin. Hatta uluslararası arenalarda uzun dans yarışmaları var. En çok ayakta kalan çift birinci seçiliyor. Dünya rekoru da yanılmıyorsam kırk sekiz saat miydi, yetmiş iki saat miydi? Öyle bir şey. Hani sonuçta bu dans biter. Çünkü Amerikan doları Amerikan hükümetinin Merkez Bankası'nın basmış olduğu, Türk lirası da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın basmış olduğu para birimi. Dolayısıyla ikisini korele ettiğimizde Birleşik Devletler'deki enflasyon yedi nokta beş, siz bunu yetmiş beş olarak baz alacaksınız. Çünkü Birleşik Devletler'de üçün üstündeki enflasyon tufandır. Janet Yellen boşuna güçlü dolar istiyoruz diye bundan tam bir yıl önce Aralık ayında ilk iktidara geldiklerinde söylememişti. Ne yapıyoruz? Tarihi unutmuyoruz. Tarihi unutmazsak gram altında kaybetmeyiz. Tamam mı? Kaybetsek kim kaybeder? Hakan Şahin kaybeder. Hakan Bey kaybeder. Hakan abi veya Hakan Hoca. Hiç fark etmez. Niye kaybetmedi? Düşüşler alım fırsatı. Alarm videosu. Her an gelebilir. Ama <laughs> benim anlamadığım bir şey var. Bu gram altını yedi yüz ellinin altına niye çekemiyor piyasa? Bunu düşünmek lazım. Ee, diyeceksiniz ki Amerikan tahvil faizlerinin yukarı yönlü seyri içeride dolar T L'yi on üç liranın altına çekmiyor. Veya şöyle bir yorum yapabilirsiniz. Short poz açılıyor. Uzak Doğu piyasalarında kanallarla piyasa akşam saat beşten sonra kapandığında altıya doğru baskılama. Arkadaşlar, bana fikrimi sorarsanız yatırım tavsiyesi değil, dolar T L'de hedef on liranın altıdır. sekiz lira olsa harika olur. Yani hedef bu. Peki değil on iki altmış, on üç liranın neden altına düşmediğini, tüm bu piyasada arzın kısıtlanması, M birlerde de kısıtlanma var, ikide, üçte tamamen likidite yönlü darboğaz var. Yapılan enerji zamlarının siz okumasını şöyle de yapabilirsiniz. I M F, I M F'siz I M F programı. Bugün bu ülkede şu anda I M F olsa bu programlardan daha ağırını uygulamazdı. E o zaman parasal genişlemenin ağır sonuçları yüksek enflasyon, o zaman mecburi parasal sıkılaşma, faizlerin yükseltilmesi, Talep yönlü isteğin azalması, arz yönlü fiyatların düşmesi. Orada da global enflasyon devreye giriyor. Maliyetler, sen içeride kuru on üç lira elli kuruşa düşürmüş olsan da dışarıdan gelen ürün, atıyorum sekiz yüz dolarlık bir ürünün fiyatı yurt dışındaki enflasyon rakamlarıyla mesela Brent petrol doksan iki dolar kardeşim. Varil fiyatı, ham petrol doksan doların üstü. doksan üç dolara gelmiş bir Brent petrol var. Enerji, doğalgaz, enerji, elektrik, enerji, daha durun, Evergrande geliyor. <laughs> O film bitmedi. E bu şartlarda dışarıdan gelen enflasyon e, ithalatı, yani aldığın ürün burada satacaksın, dolar on sekizden düşmüş on üçe, on üç buçuğa fark etmiyor. Adam sattığı sekiz yüz dolarlık ürünü bin dolara, dokuz yüz elli dolara, bin yüz dolara çıkartıyor. Kimse zararını bu dünyada mal satmaz. E, içerideki elektrik zamları, içerideki doğalgaz zamları, içerideki akaryakıt zamları, içerideki ulaşım zamları, içerideki gıda zamları senin enflasyonunu resmi rakamda elliye işte bu şekilde taşıyor. Dolayısıyla dünya sarmalda. Dünyadaki bu enflasyon sarmalından çıkış bileti hangi ülkede yaşıyorsan nedir? Bir, kuvvetli psikoloji. İki, gram altın, gram gümüş. Brezilya'dakine de aynısını tavsiye ederim. Amerika'daki ons tarafında kalıyor. E ama hocam tahvil faizleri kopmuş. Ons altın hani düşerdi bin iki yüz dolara, bin beş yüz dolara, bin altı yüz dolara? bin yedi yüz kırk gelmiyor. elli iki hafta ortalama nedir? Üstüne sekiz hafta koyalım. Ee, bin altı yüz elli üçün altında bir rakam. altmış hafta ortalama. Ons gümüş yirmi bir dolar on sent. Altında bir rakam yok. iki bin yirmi bir yılı ons altın ve ons gümüşün kayıp yılı. Şu anda bile biz iki bin yirmi birde görmüş olduğu seviyelerin kıyılarındayız. O zaman Birleşik Devletler'de Amerikan Merkez Bankası faiz arttıracak Mart ayında sıfır nokta elli. İlk söyleyen adam benim. Arttıracak mı kardeşim? Şimdi bütün piyasa ikna oldu mu? Hani Temmuz'da arttıracaklardı, Eylül'de arttıracaklardı. iki bin yirmi iki. Mart'a çekecekler dedim. Bunlar kandırıyorlar dedim. Enflasyon çok yüksek dedim. Hatırlarsınız videolarımızı. E şimdi bütün piyasa ikna oldu. Fiyatlamaları yaptı mı? Yaptı. Dün tarım dışı istihdam verisini niye değerinin üç katı yüksek getirdiler şimdi anladınız mı? Yani diyorlar ki bizde işsizlik azalıyor. Artık biz faiz arttırmak için önümüz açık. Zaten göstermelik olacak bu sıfır nokta elli faiz artışı. Çok giriyorum o konulara. İşte Amerika'daki enflasyon rakamları astronomik seviyelerde, bu ay açıklanacak enflasyon rakamı Aylık bazda sıfır elliye yakın binecek, yedi elli olacak Amerikan enflasyonu yıllık bazda. yedi nokta elli enflasyonda sıfır elli faiz artışı yediye çeker kardeşim. Tahvil faizin bir doksan üç, onu da düştüğünde beşin, beşin üstünde enflasyon. Tamam. Bu enerji fiyatlarının işte özellikle Brent petroldeki, doğalgazdaki bu fiyat artışlarının da Amerikan ekonomisi, Amerikan halkı üstünde de aşırı negatif etkileri var. Orada herkesin arabası sekiz silindir kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Johnny rahatsız oluyor. Johnny'nin rahatsız olduğu yerde iktidar sallanır. Joe Biden niye öyle sallanıyor farkında mısınız? Yüksek enflasyon. O da çaresiz kaldı. Parasal genişlemeyle halkı bir miktar refaha ulaştıracağını zannetti. Bastığı paralar Amazon'a gitti, Tesla'ya gitti, Nasdaq'a gitti, Dow Jones Endüstriyel'e gitti. Yani sonuç olarak hep zenginler daha fazla kazandı. Krediye ulaşma imkanı olmayan insanlar krediyi nasıl alsın arkadaşlar? Ama adamın kredibilitesi yüksek. Adam gidiyor yirmi milyar dolar, elli milyar dolar çekiyor kredisini çünkü kredibilitesi yüksek, öbür borcunu kapatıyor. Adam borçsuz geziyor. Anladınız mı? Yani diyorum ki yaratmak Allah'a mahsus. Allah hariç bir şey yaratılıyorsa bu bir yerde patlar. Bu öyle bir lağım gibi patlayacak ki bu dünyadaki global borsa sistemi baktığınızda Euro bölgesinde de aynı sistem var. Zaten gelişmiş olan yedi ülkenin borsaları, halkları bu taraftan besleyip ons altın, ons gümüşten çıkartma. Peki hocam niye bin sekiz yüz dolar civarında geziyor ons altın? Hani Amerikan Merkez Bankası faiz arttırdığında bin altı yüz doların altına çekilecekti. Bir veri vardı. Profesörler de konuşuyorlardı. Harvard'lı profesörler. Bu şu anda bu aralar ons gümüş on iki dolar, on üç dolar, ons altında bin altı yüz elli üç dolar altmışa elli iki hafta ortalamanın altına gelmesi lazım. Ama bin sekiz yüzden kapattı. Niye? Sebebi, sebebi çok basit. Orada da rakamlarla halklar aldatılıyor ama halk sokağa çıktığı zaman, gıda alışverişini yaptığı zaman, enerji faturalarını ödediği zaman, arabasına bir galon benzin aldığı zaman gerçek enflasyonu görüyor. Dolayısıyla enflasyona karşı kendisini korumak için konut, ne bileyim işte böyle kıymetli maden, borsa, kripto bir yerlere varıyor. Ama en çok konuta yatırım yapıyor Amerikan halkı. Ve bu şartlarda neyi görüyoruz? Enflasyonun yapışkan olduğunu, aynı bir tren gibi ağır ağır hızlandığını, halkların bunu fark etmediğini, enflasyon kontrolden çıktıktan sonra da merkez bankaları ne yapıyorlar? Hem el freni çekiyorlar fakat faiz arttırmaları yeterli gelmiyor. Amerikan Merkez Bankası sıfır elli faiz arttıracak. Ben onu bekliyorum zaten. Orada üç gün beş gün ons altında hafiften sallantı, yetmiş dolar, seksen dolar, yüz dolar geri çekilmeler benim için sıkıntı değil. Büyük resme odaklanıyorum.
Herkes görecek ki Amerikan Merkez Bankası sıfır nokta elli bu Mart ayında faizleri arttırdığında sadece sıfır elli enflasyondan geri alacak. yedi enflasyon yukarıda devam edecek. Dolayısıyla ons altın bu psikolojik algıyla bin sekiz yüz dolardan kapattı. Faizler arttırıldığında elli dolar yetmiş dolar geri çekilme benim açımdan zerre rahatsızlık vermez. Ons gümüş tarafında da aynı şekilde bir dolar, bir buçuk, iki dolar şu anda yirmi iki elliden kapattı. yirmi bir on. En güçlü destek. Bu rakam da aylardır kırılmıyor farkındaysanız. Hatta yirmi bir dolar on sente çekildiğinde <laughs> içeride de o anda müdahale oldu. Dolar kuru da bir miktar geri çekildi. Bundan tam dört ay önce altı lira on bir kuruştu. üç ay önce. Doğru mu? E, hala alın dedi. Video attık. Gram altında da dedik. Gram gümüşte de. Her neyse. Hakan Hoca sen kendini çok tekrar ediyorsun. E ne yapayım kardeşim? Kendimi tekrar etmezsem size nasıl anlatacağım derdimi? Yoksa siz de biliyorsunuz. Hep beklersen altın gümüş fiyatları yükselir gram tarafında. Ama diyorum ki bir ay önce de aynı şey oldu. Herkes deli gibi satarken yirmi bir Aralık gecesinden sonraki gün yirmi iki yirmi üç ben alarm videolar attım. Gram altın beş yüz doksan dörde çekildiğinde altı yüz elli liradan aldım ve yatırım tavsiyesi değildi ama alın arkadaşlar ben de aldım dedim, yatırım tavsiyesi değildi. E ne oldu? altı yüz elliden aldım. dört gün boyunca bana yağdırdınız, dediniz ki ya Hakan Hoca sen keriz misin? Hocam yedi yüz seksenin üstünde kapat. yüz otuz lira. Allah bereket versin. Gram gümüşte bir lira. Allah bereket versin. Amerikan dolarında bir buçuk lira. Allah bereket versin. Şimdi işte bir buçuk lira kazanmışsın Amerikan, satar mısın? Niye satayım? Gram altında yüz otuz lira kazanmışsın. Niye satayım? Gram gümüşte bir lira kazanmışsın. Niye satayım? Niye satayım? Niye satayım? Geri çekilme olur mu? yirmi lira, on beş lira olabilir. yedi yüz ellinin altında bir rakam beklemiyorum. Benim hedeflerim net. Bakın şimdi bu içerideki parasal daralmanın uzun süre devam etmesi mümkün değil. Dün Devlet Bahçeli teşkilatlarına dedi ki arkadaşlar seçim yaklaşıyor, hazır olun. Ha, şimdi buradan neyi anlıyoruz? Ki zaten bu haber akışlarını da takip etmeye gerek yok. Kabaca bir sene sonra seçim var. Bu parasal daraltmayla, bu aşırı derecede yüklü zamlarla seçime giren hangi iktidar ayakta olabilir? Bakın siyasi bir görüş belirtmiyorum. Benim bu anlamda bakış açımı biliyor. Benim sağ, sol, tandanstan her taraftan takipçim, abonem var. Hepsine de teşekkür ediyorum. Siyasi olaylara girmiyorum. Ama bir tane rasyonelite var. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir iktidar seçimlere girerken bu kadar daraltılmış, bu kadar boğulmuş, bu kadar kredi faizlerinin kırklara gelmiş, tüketici faizlerinin olduğu bir ortamda nasıl seçime girsin? O zaman parasal genişleme olacak.
Parasal genişleme olmazsa sıkıntı. Hadi onu da boş verin. Enerji tarafında bu kadar zam var. Bir sene de beklemeyin. Ee, üreticiler, sanayiciler isyanda. Ne oluyor? O zaman onlara belli bir kredi anlamında garanti fonundan para aktarılacak. altmış milyar dolar. Şey, altmış milyar T L. Ee, bu da bir enflasyon. Bu da bir enflasyonu neden olacak. Dolayısıyla dolar T L'nin on üç liranın altında bir rakamın gelmesi istenmesine rağmen bana göre yatırım tavsiyesi değildir. Ama hayaldir. Gram gümüşte de dokuz lira yirmi, dokuz lira on kuruşun altında bir rakam hayal. Gram altında yedi yüz elli liranın altında bir rakam hayal. Peki bu hareketlenmeler böyle devam ederse kısa pozda ne beklersin? Hesap çok basit kardeşim. Şimdi Şubat ayında Amerikan Merkez Bankası sıfır nokta elli faiz arttırıyorum. Bütün piyasa bana sen manyak mısın derken sen tamam dedi mi şimdi bana herkes? Tamam. Arttırdığı zaman e, önce bu ayınki enflasyon verisi gelecek. Amerikan Merkez Bankası Başkanı konuşacak. kırk sıfır kırk sıfır elli bandında bekliyorum. yediden yedi buçuğa bekliyorum. Çünkü Ocak ayı enflasyonu Aralık ayı enflasyonu gibi gelmeyecek. Malum biliyorsunuz onlarda Noel tatili vardı. Hani bir ay geriden geliyor ya veriler. O anlamda kafanız karışmasın. Ocak ayının enflasyonunu açıklayacaklar şimdi Şubat ayında. Ocak ayı enflasyonunda tam aylık enflasyon. Gıda fiyatları artmış. Enerji tarafında Brent petrol seksen doların üstünde kademeli yükseliş yapmış. Tamam. Ee, seksen sekiz dolardan kapatmıştı. Bakın Şubat ayı verisi. Ocak ayında. E, nereye geldi? Şimdi doksan ikiye geldi. Bu da Mart'ı etkileyecek. Durun şimdi. Enerji tarafında gelen maliyet yükünün ve Amerikan halkının Ocak ayı işte Aralık ayındaki on on beş gün Kara Cuması vardı bunun. Efendime söyleyeyim hindi bayramları vardı. Noel bayramları, tatilleri vardı. Aşırı bir indirimleri falan vardı. Fiyatlarda zararına değil böyle maliyetini satışlar falan. Şimdi gerçek enflasyon rakamları gene fake ama bayağı yüksek gelecek. Yoksa Amerikan halkının hissettiği enflasyon yüzde yirmi otuz bandında enerji tarafını falan katarsa. E, bu şartlar altında Amerika'da sıfır nokta kırk sıfır nokta elli çekirdek enflasyon rakamı yedi nokta beş yıllık bazda gelirse sıfır nokta elli üstüne koyduğunda Amerikan Merkez Bankası da sıfır nokta elli faiz arttırdığında sıfır nokta ellisini sadece tıraşlıyor. Tahvillerde diyelim ikiye geldi, beşin üstünde enflasyon. E Amerikan halkının normal şartlarda zaten yüzde iki, yüzde üçe güzel para diyordu eskiden. Ama Amerika'daki halk uzunca bir süredir bu kadar yüksek enflasyonla yaşamadı. O, o yüzden çarpanlı etki yapıyor. Halk üstünde çarpanlı sıkıntılara neden oluyor. Orada şimdi yedi buçukluk enflasyon senin burada hissettiğin elli gibi algılanıyor psikolojik olarak yani, tamam mı? Şimdi yüzde yüzüz ya yer yer rahat ama yüzde elli enflasyon çok yüksek. Hissettikleri otuza yakın.
Ee, hepsini şimdi böyle bir sepetin içine koyduğumuzda neyi göreceğiz? Ons altın fiyatlarında enflasyonun faiz artışlarına rağmen durdurulamadı. Tren hızını aldı, imdat freni çekildi. Tamam. O yüzden ons altın tarafında da rahatım. Ons gümüşü de aynı ons altın gibi korele edelim. İçeride de gram T L tarafında doların faiz artışları yükselmesi. yedi yüz ellinin altı nasıl gelsin? Diyeceğim bu. Mart ayına doğru, şimdi Şubat ayı içerisindeyiz. Aşırı derecede daralmış bir piyasa var. Bir miktar likidite bolluğu gelecektir. Kredi faizlerinde düşüş beklemiyorum. Dolaylı yollardan bir para arzı. Bunu da bekliyorum Şubat ayında içeride T C M B'den. E bu şartlar altında çünkü gerçekten çok aşırı derecede daraldı, kilit oldu piyasa. Üretici, esnaf isyanda, tüketici isyanda, pazarcı isyanda, marketçi isyanda, elektrik zammı, ulaşım zammı bilmem ne. Küçük esnaflar kan ağlıyor. Her tarafta gösteriler var. Adam kalkmış e, işte diyor bir iki, iki gün diyor, üç gün diyor bir şey yaktık diyor, elektrik sobası diyor. Benim üç yüz lira faturam bin üç yüz gelmiş mesela. Sosyal medyada var bu tip şeyler. Hükümet bunu bir önlem alması lazım. Dolayısıyla hafiften para arzını biraz psikolojik olarak rahatlatacak. E dolayısıyla dolar T L'de de hedef on dört liranın altı, bunu ben de farkındayım. Ama diyorum ki malum mücbir sebeplerden dolayı on üç liranın altı yok, on dört yirmi beş ve üstü var. E, bu şartlarda Amerikan Merkez Bankası'nda faiz artışı var. Amerikan enflasyon rakamında sıfır kırk elli bandında artış var. Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın e, genel kurulunda ortak kanaat, Christine Lagarde her ne kadar aksini söylese de şahin bir metindi. O yüzden zaten D A X'a dikkat edin diyorum. Orada da aşağı yönlü baskılanma var. Şimdi borsalar hafiften out, ons altın, ons gümüş in, gram altın, gram gümüş in, borsa içeride out. Bakın böyle e, gelişmelerde yaşayabiliriz. <coughs> O yüzden diyorum altta herhangi bir desteği olmadan otuz dört bin kişiyle gram altında geldiğimiz rakam kanalı açtığımızda iki yüz seksen beş iki yüz doksan bandındaydı. Amerikan doları altı liraydı. Hep söyledik, hep anlattık. yüzde yüzün üstünde kar, gene söylüyorum. Son bir sene içerisinde baktığınızda yüzde yüz getiri gram altın, gram gümüş, Amerikan doları, büyük resme odaklanın. yüzde yüz getiri olmasına rağmen de şu anda el elde baş baştayız. Enflasyon çok yüksek. Enflasyonun ötesine geçebilmemiz de çok zor. En azından şöyle bir hesap yapıyorum. Ben son bir senedir faizde T L'de dursaydım, bana getirisi on yedi yirmi bant aralığındaydı. O bankadan o bankaya gezersem ben helal yoldan yüzde yüz getiri sağlamışım. Satmadan. Altın ne zaman satılır gözünün yaşına bakılmadan? Ev alacağın zaman satılır kardeşim.
Tamam. Araba alacağın zaman satılır. Çünkü maldan mala girmiş oluyorsun. Altın fiyatı yükseldiği zaman her şeyin fiyatı yükseliyor. Altın bir ölçümdür yani baktığında. E, konut fiyatlarının da hali ortada. Bana konut fiyatları ile ilgili e, yorumlar söylüyorsunuz. Fiyatlar düşer mi? Arkadaşlar, Amerikan doları on altı on sekiz bandındayken ki fiyatlarla şu ankilere baktığınızda maliyet yük, enerji tarafında baktığında işte bir inşaatı yapmak için çimento lazım, elektrik lazım, usta lazım, ustanın fiyatı yükseldi, maliyeti arttı, malzemenin fiyatı arttı, yurt dışından geliyor birçok malzeme. <laughs> on altı on sekiz bandındaki fiyatların yüzde on daha üstünde şu anda artış meyiline baktığında. Yani iki milyonluk daire şu anda iki milyon iki yüz bin lira. Satışlara gelince satışlar da yavaşladı. Buna da stagflasyon diyoruz. Hem satış fiyatları yükseliyor hem konut satış rakamları da o oranda yükselmiyor. Sarmal. Yani bir müteahhit maliyetleri bu kadar artmışken bir milyona mal ettiği bir konutu nasıl satsın sekiz yüz bin lira? Tamam, öyle yapacağını. Karşılıklı aralarında yapıyorlar bunu işte. Küçük ticaretle uğraşan insanlar bilir. Ahmet Mehmet'e veriyor, Mehmet Ahmet'e veriyor. Birbirlerine kredi çekiyorlar. Bu işler böyle oluyor. Ama halkın da alım gücü yok. Talep yok. Fiyatlar niye düşmüyor? Hıyardan da görebilirsin. Domatesden de görebilirsin. Şu anda serada bunlar. Patlıcandan da görebilirsin. Düşmesi lazım. Düşmez. Mevsimlik sebzelerde düştü mü ki serada düşsün. Serada zaten hep yüksek olur. Ama mevsimlikte portakalı taneyle alıyorsa dar gelirli bir kilo portakalın fiyatı da şimdi buradan bir rakam söylesem daha düşün de söyleyeceksiniz. Siz geçen seneyle kıyaslayın. Neyin fiyatı düştü? O yüzden konut fiyatları da düşmez. Satış rakamları yavaşlayacaktır. Ama hiç kimse de zararına satmayacaktır. Adam kredi borcu vardır, sıkıntıya girmiştir, iş adamıdır, dükkanını, şirketini ayakta tutmak için satmak ister. Binde bir öyle çıkar. Onun dışında konut fiyatlarında artış devam edecektir. Altınla ilgili de son olarak şunu söyleyebilirim. Özellikle gram tarafında yedi yüz elli liranın altında herhangi bir rakam yok. bin liralık yolculukta Mart ayından sonra en kötü ihtimal başlayacaktır. Yanılsaydım bugüne kadar yanılırdım. Ne dolarda, ne altında, ne de gümüşte yanıldım. Şimdi Avrupa Birliği Merkez Bankası da enflasyondan çok korkmuş. Onlar da iki bin yirmi üç Temmuz Ağustos'tan iki bin yirmi iki Aralık ayında faiz arttıracaklarını söylemeye başladılar. Piyasa algısı böyle. Ben size söyleyeyim. iki bin yirmi iki Aralık'ta değil de Haziran, Temmuz gibi Avrupa Birliği Merkez Bankası Faiz arttırırsa gene kimse şaşırmasın. Ama bu faiz artışları Euro bölgesinde de altıya gelen enflasyon da sıfır on sıfır yirmi hikaye. Yani altında durmaya devam. Altın tek paradır. Altın en güzel enflasyon ölçerdir. Altın bütün dünyada fiyat baskılanması yönünden ta mitolojik zamanlardan bugüne kadar baskılanmasına rağmen biz bu kanalı açtık. Bir buçuk senede kazandığımız, kazandırdığımız ortada. Bundan sonra da enflasyon devam edecek. Biz de kazandırmaya devam edeceğiz diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu arada da abone olmayı unutmayın diyelim. Görüşmek dileğiyle.